一緒にのんびりしたり、
Dünyaca ünlü bir Japon firmasının geliştirdiği yapay zekalı robot evcil hayvan, Japonların vazgeçilmezi oldu.
一緒にはしゃいだり、
Aldığınızda yavru olan, zamanla gelişen, büyüyen ve sahibinin nasıl yetiştirdiğine göre kişilik sergileyen robotun tam dört milyon tane kişilik özelliği var.
いつもいる。
Okşama, sarılma, konuşma gibi davranışlara tepki veren robot uygulaması sayesinde sahibiyle konuşabiliyor. Şu anda ülkede fenomen olan robot, genelde otuzların sonları ve kırklı yaşlarındaki kadınların favorisiymiş.
私たち、明日も一緒に前を向く。
Vallahi aslında güzel bir şey. Nitekim mamalar, veterinerler ateş pahası diye eve kedi alamıyorum. Bundan bir tane alırım, kafam rahat olur arkadaş.